Arkadaşlar yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Hepinize merhaba diyorum. Bizi ilk defa izleyenler için biz baba oğul beraber videolar çekiyoruz arkadaşlar. Bıldırcın besliyoruz, üretimini yapıyoruz, kuluçka makinelerini kıyaslıyoruz, fiyatlarına bakıyoruz, kafesleri inceliyoruz. Sizler de dilerseniz bizim kanalımıza abone olup bizlere yardımcı olabilirsiniz. Aynı zamanda hobicilere katkı sağlamak için onlara ufak hediyeler, çekilişler düzenliyoruz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Umarım bize destek olursunuz. Hepinize videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Dostlar bugün en çok yumurta yapan bıldırcınlara bakacağız. Hangi cinsler en çok yumurta yapıyor? Senelik verimleri ne kadar? Bunların kontrolünü yapacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Azdan çoğa doğru gideceğim arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuza başlayalım. Arkadaşlar ilk bıldırcınımız Kıbrıs bıldırcını. Yılda ortalama iki yüz ile iki yüz yirmi arasında yumurta yapmaktadır Kıbrıs bıldırcını. Arkadaşlar ülkemizde Kıbrıs bıldırcını çok yaygın olarak gözükmemektedir ama e, gene satışları var. Aynı şekilde bizler de satışlarını yapıyoruz. Beslenebilir, güzel, kırçıllı, siyahımsı bir bıldırcındır. E, bizim ülkemizde bu bıldırcın biraz daha melezlenmiş, yani farklı cinslerle de eş olup e, satışa sunuluyor. Güzel bir bıldırcın, kafes sistemine uyumlu, e, bakılabilir bir bıldırcın. Yumurta verimi de e, diğerlerine göre düşük ama ortalamaya göre iyi arkadaşlar. Öyle yani egzotik kuşların e, kıyaslarsak e, bu tarz yumurta sayısı çok yüksek. Mesela farklı renkler, e, farklı cins bıldırcın isteyen arkadaşlar bu bıldırcını besleyebilir. Arkadaşlar bir sonraki bıldırcın cinsimiz albino bıldırcını. E, albino bıldırcını Ukrayna bıldırcınına çok benzer ama iki farklı cinstir arkadaşlar. E, bunun ayrımını yapmanız çok zordur, hatta imkansızdır. E, gelişimden sonra anlaşılır. O da kütle farkından anlayabilirsiniz. Albino bıldırcını da Texas bıldırcınıyla aynıdır. Ortalama bir tık, yani çok az daha yüksek olabilir. iki yüz yirmi ile iki yüz otuz arasında da albino bıldırcını yumurta yapmaktadır. Aynı zamanda biz bunları söylerken kendi deneyimlerimizden yararlanarak söylüyorum. Örnek veriyorum, Texas bıldırcını Texas'ta çok yapabilir ama Türkiye şartlarında maalesef çok yapmıyor. Aynı zamanda bu bilgileri biz kendimiz yaşamış olarak da sizlere aktarıyoruz.
Bir sonraki ırkımız jumbo bıldırcını. Arkadaşlar normalde jumbo bıldırcını etliktir. Ama bakım şartlarına göre uyum sağlayabilmektedir. Örnek veriyorum, yumurta almak için bakıyorsanız jumbo bıldırcından rutin bir şekilde yumurta alabilirsiniz. Yılda ortalama iki yüz ile iki yüz elli arasında yumurta verebilmektedir size. Aynı zamanda yumurta, yumurtlayan bıldırcınlar arasında saydığımız bıldırcınlar arasında e, en ağır, yani dişiler yüz yirmi gram, erkekler de yüz elli grama kadar gelebilirler. Kümesinizde bu, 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 e, bıldırcın ırkının olmasını tavsiye ederim. Jumbo bıldırcını, e, güzel bir ırktır. Görsel olarak da güzel, verimli bir ırktır arkadaşlar. İstediğiniz zaman etli, istediğiniz zaman yumurta verimi için kullanabilirsiniz bu ırkı. Arkadaşlar bu sefer, e, yumurta konusunda profesyonel bir bıldırcına geleceğim. Japon bıldırcını. Arkadaşlar yumurta isteyen arkadaşlar bu ırkı çok içi rahat bir şekilde besleyebilir. Peki neden Japon bıldırcını bu şekilde, e, telaffuz ediyorum sizlere, neden öneriyorum? Şimdi arkadaşlar ilk olarak yerli bıldırcın. Yerli bıldırcının bize artısı bizim iklimimize en güzel şekilde ayak sağlayabilen bir bıldırcın türü. E, şimdi yumurta verimi de çok yüksek. Dişi bıldırcın bir ayda ortalama, ortalama yirmi dört yumurtaya kadar çıkıyor arkadaşlar. Yılda da iki yüz seksen sekiz tane yumurtaya kavuşabiliyor. Maksimumda iki yüz seksen sekiz. Yani neredeyse üç yüz altmışı görecek günlük rutin olarak yumurta alabileceksiniz. Ki güzel bakarsanız üç yüz altmış tane, yum-, yani üç yüz altmış demeyeyim de üç yüz yirmi tane çok rahat alırsınız arkadaşlar bu hayvandan.
Ortalama altı haftada yumurtaya geliyor bu bıldırcın. E, Jumbo'ya göre biraz daha ufak olur. E, yumurtaya yatkındır. Yumurta yemi, sadece yumurta yemiyle besleyeceği, besleyeceğiniz takdirde verimli bir şekilde yumurta alabilirsiniz bu ırktan.